Evet canlar, Ruletmen'den herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyfiniz, haliniz, vaktiniz yerindedir. Şimdi geldik yine bizim mekana, bizim baba olduğumuz kısma. Burada bugün akma zamanı. Bugün burada patır patır çatır çatır akacağız. Hiç affımız yok, tertemiziz. Bu arada bin beş yüz abonede, tamam mı? on kişiye on bin T L nakit çekilişimiz var. Yani biner T L. on kişiye biner T L, toplamda on bin T L. Şimdi on attı, yirmi iki on. Bak. Bir tık öğreteceğim bugün sizlere, bir tık. Sağ sol kanada koyduk. Almamız gereken ondan sonra ikide on iki atar. on dokuz otuz altı atar. Yani ana hedefimiz bizim on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Bekliyoruz. Bakalım. Baba Viyana'ya gider yazan var. Kasa atıldı diyen var. Amına koyayım, ben bu oyuna başladığımdan beri herkes kasa atmaya başladı. Bakalım. yirmi iki, yirmi iki, güzel güzel. Bak ikide on ikiden aldık. Tuttuk on dokuz otuz altıdan aldık. seksende pulumuz var. Tertemiz bu bizi çıkartır baba. Tertemiz çıkartır bu bizi. Kaç? on iki K. Bak beş K ile başladık. Anında iki katı. Hiç lamı cimi cartı curtu yok. yirmi iki geldi şimdi. Ne oldu? yirmi iki on yirmi iki. Aynı. Aynı bak, aynı karambolden aynı sayıları aldık. Bu sefer daha fazla koyacağız. Niye? Paramız çok. Yani bir nevi yine kasa basacağız biz. yirmi T L'miz kaldı elde. Bakalım gelmezse ablanın ellerini neyse. Gelmediği zaman düşünürüz o pozisyonu. Ya amına koyayım bak. Bize ilk sıra atma. Bir at. He, yirmi dört. Olur olur. Üçlüden aldık. iki, dört, altı, on iki doğrudan, sekiz doğrudan yirmi K'yı geçtik. Bak izle. İzle, yirmi K'yı çok rahat geçtik. Evet, yirmi K iki yüz klasik ruletmen tablosu karşınızda. Şimdi son bak arkadaşlar, rulette tamam mı? dört turdan fazla oynanılmaz. Bunu da söyleyeyim sizlere. Şimdi pullarımızı bu tur yirmi dört attı amına koyayım. Ne gireyim? Gireyim mi aslında, onu düşünüyorum. Affetmeyeceğim. Affetmeyeceğim. Affetmedim de. Yani kumarbaz adam amına koyayım. Neyse canı çek. Orada duramıyorum ben. Son turumuzu yaptık. E, gelse de gelmese de baba çıkar. Bakalım. Bakalım. on bir. Ananı sikeyim ya. Ananı sikeyim. Bir tık daha yayabilirdim. Neyse sağlık olsun. Ben kaçıyorum canlar. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.